Aslında Enver Paşa ile anlaşabilseydi, daha önce yedinci Ordu Komutanlığı'ndayken bütün cephenin sorumluluğu ona verilseydi, verilmiyor biliyorsun. Sonra Yıldırım Ordular grubunda yine yok. Ben ona inanıyorum ki Mustafa Kemal Paşa e, diğer yerlerde Osmanlı askerinin elden çıkmasına, zayi, zayiat vermesine neden olmadan biraz daha geriye çekerek Lazkiye kuzeyi, Halep dahil, oradan Deyrizor hattını düşünüyor. Bu hattı çizerken neyi düşünüyor? Bir, elbette Mondros Ateşkes var ama ikinci düşündüğü de esasında oradaki nüfus yapısını, e, demografik yapıyı düşündüğünü görüyorsunuz. Ve burada yine bu Ankara'da bak yaptığı konuşma yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Sevgili Candaş, şimdi, şimdi yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'da ileri gelenlerle yaptığı bu konuşmayı okumazsan satır satır Mustafa Kemal'i anladığını söyleyemezsin. Tam olarak anladın. O yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuz konuşması çok önemli. Yani Mustafa Kemal'in bütün düşüncelerini orada görüyorsun. Yalnız bu konu değil. Onu herkesin okuması lazım. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz. Bak orada şimdi ne söylüyor bu hatla ilgili. Bu sınır, sınırı saydık değil mi? Sınırı saydık. Yani sınır neydi? Bir daha sayalım mı? Lazkiye kuzeyi, Halep, Deyrizor, hatta oradan Irak'a atlayacak. Irak'ta da diyecek ki Musul, Kerkük, Süleymaniye. Hattı çiziyor. Ankara'da yaptığı konuşmada söylediği konu çok önemli. Bunun devamı. Diyor ki bu sınır aynı zamanda Türk ve Kürt unsurların yerleşik olduğu vatanımızın parçalarını sınırlandırır. Demek ki Osmanlı Müslüman ahalisi diye misak-ı milliye geçen terimin, kavramın altına baktığımız zaman bunun iki unsurdan oluştuğunu görüyoruz. Bir Türk, iki Kürt. Ki bunu Ankara'da, bak bu, burası çok önemli. Bu sınır aynı zamanda Türk ve Kürt unsurların yerleşik olduğu vatanımızın parçalarını sınırlandırır. Artı bu sınır içinde kalan memleketimizin parçaları Osmanlı İmparatorluğu'nun ayrılmaz bir bütünüdür. Şimdi o halde Birinci Dünya Harbi'nde Türk ve Kürt beraberiz. Kurtuluş Savaşı'nda beraberiz. Lozan'da büyük şeylere rağmen, e, Kürtleri biliyorsun çok tahriklere rağmen Lozan'da Kürt nüfusumuz nerededir? Mustafa Kemal'in yanındadır. Cumhuriyet'in kurulmasında beraberiz. Sonra isyanlar çıkıyor mu? Çıkıyor maalesef. İşte en büyüğü Şeyh Said isyanı. Niye çıkıyor? O derin bir konu. Girersek şimdi buradan çıkamayız. Tabii Şeyh Said isyanı ile de aslında biz Musul, Kerkük, Süleymaniye'yi kaybediyoruz. O da ayrı bir konu. Fakat e, önemli olan tabii Cumhuriyet döneminde de isyanlar var. Fakat sonra biliyorsun bir e, şey bir çatışmasız bir döneme giriyoruz. Ne, nereye kadar? seksen dörde kadar. Şimdi o halde buradan bakın, yani Mustafa Kemal'i doğru anlamamız diyorum ya, tam anlamak, doğru anlamak. O halde Mustafa Kemal ta bin dokuz yüz on dokuzlarda değil mi, Ankara'ya gelmiş yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda diyor ki kardeşim Türk ve Kürt biz birbirimizden ayrılamayız. Biz beraberiz. Burası önemli değil mi?
Çok önemli.
Çok önemli. Peki bunu ayrıştırmaya, bizi ayrıştırmaya, çatışmaya, kan kaybetmemize, her şey kaybetmemize yine kimler neden oluyor? Tabii bizim de hatalarımız var. Bu da ayrı bir konu. Fakat burada yine baktığınız zaman işte bu dönemlerde İngiltere, Fransa'yı ağırlıklı olarak İngiliz politikasını görüyorsunuz. E bu da yakın tarihe gelirsek o da belli, o da ortada. Dolayısıyla daha doğrusu bir elbette bir dış güçlerin burada siyah dış güçlerin oynadığı oyunlara geliyoruz. Halbuki ya biz beraberiz ya. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın e, niye Lozan'da ayrılmadık? Niye Kurtuluş Savaşı'nda ayrılmadık? Beraberiz ya. Niye? Beraber yaşamışız. Ortağız yani. Şimdi e, yani ya girdiğiniz zaman şimdi Türkiye'deki ailelerin yapısına bakın. Bir aileler birbirine karışmıştır yani çok yerde. Bu, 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 bu ama bu önemli bir şey yani entegre olmuşsunuz. E niye şimdi bu bazılarının nifak tohumlarına ekerek böyle bak seksen dörtten beri düşün ki e, istersen bu noktayı şöyle ifade edeyim. Bu P K K terör örgütü çıkmasaydı seksen dörtte Diyarbakır'ına nasıl olurdu ya? O Hakkari nasıl olurdu? Ben o bölgede görev yaptım. Şimdi tahayyül et. Türk doksan üç doksan beş.
Hangi yıllar görev yaptınız orada?
Şimdi bir tahayyül et. Yani P K K terör örgütü diye bir sorunumuz olmasa idi. Değil mi? Bu Güneydoğu bugün Hakkari'sinden, Muş'undan ki ya Hakkari insanlar bilmez yani e, dünyanın en güzel tabiatının olduğu İsviçre'si filan, o Bingöl'ü sen baharını bilir misin?
Bilmez miyim?
O Muş'un güzelliğini bilir misin? O Diyarbakır'ın tarihi şeyini bilir misin?
O güzelim yer. Ve bugün olduğu noktadan ya Türkiye şey olurdu ya, ben e, çağ yani özellikle ekonomik yönden şey atlayacağını düşünüyorum.
Ben size bir şey soracağım.
E, bilmem anlatabildim mi?
Çok iyi anlattınız.
Ama bunu bağlayalım şimdi.
Tabii buyurun.
Bakın bin dokuz yüz on dokuzda demek Ankara'da yirmi sekiz Aralık'ta ne diyor? Türk ve Kürtler biz beraberiz kardeşim diyor. Çünkü esas gelelim şeye, e, Misak-ı Milli'ye ki Misak-ı Milli on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi. Nerede kabul ediyor? Meclis-i Mebusan'da. Yani Osmanlı Meclisi Mebusan'da. İlk kaleme, yani Misak-ı Milli bizzat kaleme alan kim? Mustafa Kemal ve İsmet Paşa beraber kaleme alıyorlar. Birinci maddesi aynen şöyle. Osmanlı İslam çoğunluğunun bulunduğu kısımlar, Osmanlı İslam çoğunluğunun bulunduğu kısımlar hiçbir şekilde ayrılamaz bir bütündür. Osmanlı İslam çoğunluğu dediği zaman bunu kapsadığı esas iki temel ana unsuru var. Birisi işte biliyorsun Türkler ve Kürtler. Sonra Atatürk bunun çözümünü ne diyecek? Ee, çok güzel bir tanımdır biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımıyla bunu aslında kaynaştırma, tam anlamıyla kaynaştırıyor.
Siz
İkinci maddesi, e, Misak-ı Milli'nin diğer maddesini de söyleyelim. Demek ki Osmanlı İslam çoğunluğun olduğu yerler bizim ayrılmaz parçamızdır. İki, Osmanlı Devleti'nin yalnızca Arap çoğunluğuyla meskun olup otuz Ekim mütareke imzalandığı zaman düşman ordularının işgali altında olan yerlerin geleceği ise oradaki ahalinin serbestçe beyan edecekleri oylarla tespit edilsin. Oraya bırakıyor. Yani Arap çoğunluğunun olduğu yerleri e, oradaki halkın kararını bırakacak. Fakat e, Misak-ı Milli'nin özellikle e, Suriye ve özellikle Irak'la ilgili bölümünü maalesef gerçekleştiremeyeceğiz. Gerçekleştirilmemizin durumunu çok daha önceki programlarda defalarca anlattık. Tabi burada en önemli etkenlerden bir tanesi Şeyh Said isyanıdır. Maalesef o isyan İngiltere tarafından çıkartılmıştır. İngiltere tarafından çıkartılmıştır.
çok net tabii.
Amaç da Musul, Kerkük ve Süleymaniye'yi Türkiye'den kopartmaktır ve maalesef maalesef amacına ulaşmıştır.
Başarılı olmuştur.
O halde Atatürk'ü iyi anlamamız için şunu iyi anlamamız. Ya biz Türk, Kürt kardeşiz ya.